Evet, değerli dostlar merhabalar. Son gelişmeler üzerine bazı değerlendirmeler yapmak istiyorum. Malum olduğu üzere <clears throat> bir takım çevreler, bir takım gruplar, yapılar Mustafa Kemal'in aziz hatırasını yıpratmak, yok etmek, unutturmak için çeşitli çaba ve çalışmalar içinde bulunmaktadırlar. Bu çaba ve çalışmaların bir sonucu olarak, bir son ürünü olarak Samsun'da Mustafa Kemal anıtı üzerine bir saldırı düzenleniyor. Bundan mütevellit bir değerlendirme yapacağım. Bu değerlendirme çerçevesinde bu hain tutumun içinde bulunanlara karşı tavrımızı net bir şekilde ortaya koyacağız. Şimdi öncelikle Mustafa Kemal Atatürk bir kişi değildir. Bir şahıs, bir insan değildir. Bir görüştür, bir düşüncedir, bir bakış açısıdır, bir dünya görüşüdür, bir tavırdır, bir mücadele biçimidir. Bu çerçevede Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden gitmek demek, bir kişiye körü körüne bağlanmak, bir kişinin naçiz vücuduna tapmak değildir. Bazı dinci gruplar bunu böyle iddia etse bile <clears throat> pardon, olay bu şekilde gerçekleşmez. Mustafa Kemal'in yapısına baktığımız zaman Mustafa Kemal'in mücadelesinde hiçbir zaman için kendini ön plana almadığını, özellikle mücadelesini ve ilkelerini vurguladığını çok iyi biliyoruz. Bu çerçevede Mustafa Kemal'e bağlılık, onun ortaya koyduğu, onun getirdiği ilkelere bağlılık demektir. Onun getirdiği bakış açısına bağlılık demektir. En başta laikliğe yönelmek, laiklik çerçevesinde bilimsel bir dünya görüşüne sahip olmak demektir. Yaşamı inançlarla değil, akıl ve bilimle sürdürmek, akıl ve bilim doğrultusunda yön vermek demektir yaşama Atatürkçü olmak demek. Şimdi yaşama baktığımız zaman Yaşamı inançla sürdürenler, inanç dogmalarıyla götürmeye çalışanlar hiçbir zaman için sorunların üzerine gidemezler. Çünkü onlar mutlak itaat içindedirler ve onlara göre her şey metafizik kudret tarafından belirlenmiştir. İnsanın fakirliği, zenginliği aslında bu metafizik güç tarafından belirlenmiş rolden başka bir şey değildir. Dünyaya insan fakir ya da zengin gelir. Bu çerçevede sınav olur ve insana düşen bu sınav çerçevesinde itaat etmektir. Oysa laik insan sorgular. Laik insan fakirliğinde, zenginliğinde bir kader olmadığını, aslında ezen ezilen çelişkisi çerçevesinde düzenlenmiş bir toplumsal yapının ürünü olduğunu algılar ve bu noktada eğer ortada bir haksızlık varsa mücadele eder. Bu çerçevede gerçekten toplumsal eşitliğin sağlanması isteniyorsa mutlaka laik olunmalıdır. Eğer laiklik söz konusu değilse bir toplumda, o toplumda haksızlığa karşı mücadele de söz konusu olmayacaktır ve dolayısıyla sürekli sömürenlere, ezenlere karşı bir itaat söz konusu olacaktır. Dünyanın her yerinde bu böyle olmuştur. Yani sorgulamanın olmadığı, hayatta sahip olunan ekonomik düzeyin kader olduğu anlayışı içinde hareket eden insanların meydana getirdiği toplumlarda toplumsal mücadele, bir itiraz, bir demokrasi talebi söz konusu olmaz. O nedenle Mustafa Kemal'in getirdiği laiklik demokratik toplumun temelidir. O nedenle Mustafa Kemal'in izdeşleri Mustafa Kemal'e tapmazlar, onun yolundan giderler. Fakat hayatı hep çamur atmakla geçen dinci kafa bunu anlayamadığı için, bunun önemini, mesela laikliğin önemini anlayamadığı için sürekli çamur atarak Atatürk'ün aziz hatırasını yıpratabileceğini zanneder. Oysa bizzat Atatürk'ün kendisi artık tapılma döneminin ortadan kalktığını şu sözlerle ifade eder. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Veya hayatta en hakiki mürşit bilimdir, fendir.
sözleri veya hayatta akıl ve mantığın çözemediği hiçbir mesele yoktur sözleri Mustafa Kemal'in ilkelerinin kendisi tarafından da kendisinden çok daha önemli olarak vurgulandığını bize göstermektedir. Yine Mustafa Kemal'in bir başka sözü vardır. Eğer benim fikirlerimle bilimin ortaya koydukları çelişirse siz benim fikirlerimi değil, bilimin ortaya koyduklarını kabul edin diyor Mustafa Kemal. Fakat özellikle Mustafa Kemal'in ilke ve devrimlerinden dolayı menfaat çarklarının dişlileri kırılmış olan gerici ve yobaz kesim Atatürk'e her zaman çamur atmayı kendi çıkar hanelerine bir kazanım olarak görmüşlerdir. Çünkü Mustafa Kemal Türkiye'yi şeyhlerin, dervişlerin, mürşitlerin, müritlerin ellerinden kurtararak aslında sömürü çarkının belini kırmıştır. Bunun acısını 10 yıllar boyunca hisseden bu gerici ve yobaz kesim karşı devrimci hamleleri sürekli gerçekleştirmeye bakmıştır. Sürekli gerçekleştirmeye çalışmıştır. Ve kendi tapınçlarına bakmadan, kendi putperestliklerine bakmadan sürekli Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırasına çamur atma yolunu bir temel olarak kabul etmişlerdir. Mesela bakıyoruz, bunlar şeyhlerin, dervişlerin, meczupların tapıcıları olmuştur sürekli. Mesela şeyh-mürit ilişkisine baktığımız zaman müridin şeyhe nasıl taptığını, nasıl onun Allah'a götüren bir köprü olarak kabul ettiğini apaçıkça görürüz. Nasıl efendim yoksulluklar içinde yaşarken, bir mürit yoksulluklar içinde yaşarken şeyhlerin nasıl köşeyi döndüklerini, nasıl AVM'ler kurduklarını bugün de görüyoruz. Dün de bunu gördük. Bunun panzehiri Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimleridir. Bunun panzehirinin Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimleri olduğunu bilen kesimler, bu sömürücü, bu kan emici vampirler sürekli olarak Atatürk'ün aziz hatırasına tavır almayı din adına gerçekleştirmektedirler ve Cumhuriyet tarihi boyunca her türlü kumpası, her türlü oyunu, her türlü hileyi yapmaktan geri durmamışlardır. Ancak biz Atatürk yolunun izdeşleri hiçbir zaman için bu yolu sahipsiz bırakmadık, bırakmayacağız. Çünkü biz biliyoruz ki Mustafa Kemal Atatürk sayesinde kul olmaktan kurtulduk, yurttaş olduk. Evet, Türkiye'de demokrasi şu ya da bu şekilde iyidir, kötüdür, iyi gidiyor, kötü gidiyor ayrı tartışma konusu. Ama sahip olduğumuz kazanımlar neticesinde biz kul olmaktan kurtulduk, yurttaş olduk. Bugün ey kullarım diye hitap edilmiyorsak, tebam diye hitap edilmiyorsak bunu Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Kadının bir şekilde hakları varsa ki elbette ki kadın hakları Türkiye'de şu andaki haliyle yetersizdir. Ama Mustafa Kemal'in kazanımları sayesinde kadın kimliğini bulmuştur. Kadın kimliği Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimleri çerçevesinde kendini göstermiştir, ortaya konulmuştur. Efendim çocuk haklarından tutun, emek ve emekçinin haklarına kadar en büyük atılımlar ve en büyük kazanımlar Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimleri sayesinde gerçekleşmiştir, gerçekleştirilmiştir. Anti-emperyalist bilinç, tam bağımsızlık ülküsü Mustafa Kemal tarafından gerçekleştirilmiştir. Ve dinin gerçekten kendi rayına oturması, efendim sömürünün aracı haline gelmekten kurtulması yine Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimleri sayesinde olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtları bir put değildir. Tabi hayatta sanat eserinin ne olduğunu bilmeyen, estetik zevkten mahrum, gerici ve yobaz kafa elbette ki Mustafa Kemal'in tarihsel izlerini taşıyan heykellere, bu sanat şaheserlerine put diyecektir. Kendi putperestliğine bakmadan, kendi şirkine, kendi hurafeciliğine, kendi yobazlığına bakmadan elbette ki Mustafa Kemal'in bu anıtlarına put gözüyle bakacaktır. Ama hiçbir Mustafa Kemal izdeşi, hiçbir Mustafa Kemal'in izinden giden biri Mustafa Kemal'e metafizik bir anlam yüklemez. Heykeline saygı duruşunda bulunurken de aslında o taşa, o efendim mekanik ögeye saygıda bulunmaz. Aslında o öge, o anıt Mustafa Kemal'in ilke ve devrimlerinin görsel biçimidir. Ona saygı duruşunda bulunulurken aslında Mustafa Kemal'in ilke ve devrimlerine yönelik saygı duruşunda bulunulur. Ona bağlılık ortaya konulur. Yoksa hiç kimse Mustafa Kemal'in anıtlarına tapmaz. Zaten tapma olayını ortadan kaldıran, putperestliği ortadan kaldıran Mustafa Kemal'in ilke ve devrimleridir. Eğer Mustafa Kemal'in ilke ve devrimleri olmasa Türkiye hurafe ve tapma cenneti haline gelirdi ki elbette ki Mustafa Kemal'in izdeşleri Mustafa Kemal'in yolundan gideceklerdir. Bu çerçevede akıl ve bilimin ortaya koyduklarını kabul edeceklerdir. Tabii bu dinci kafa, bu din faşisti kafa bunu böyle anlamaz. Çünkü estetikten nasibini almamış, efendim doğru dürüst ahlak temeline dayalı olmayan, başkasına hayat hakkı tanımayan kafa, El-Kaide ve IŞİD'çi kafa, tarikat ve cemaatleri efendim inanç ögesi olarak gören kafa elbette ki bunu anlamayacaktır. Bundan daha doğal bir şey yoktur. Ama biz Mustafa Kemal'in izinden gidenler her zaman hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir ilkesi doğrultusunda hareket ederek bu ülkeyi aydınlığa çıkarmak için mücadele ettik, mücadele edeceğiz. Bedeli ne olursa olsun ve dünya alem herkes bilsin ki bizim cesedimiz çiğnenmeden bizim bu fani, bu naçiz vücudumuz yerle bir olmadan Mustafa Kemal'in ilke ve devrimlerinin kılına zarar gelmez, kılına zarar gelmesine izin vermeyeceğiz. Bu böyle bilinsin, bu kafalara kazınsın. Herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Yaşasın Mustafa Kemal'in yüksek idealler içeren ilke ve devrimleri. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.